Herkese merhaba, ben Fatih. Bugün sizlerle arkadaşlar Youtubers Life oynuyoruz. İkinci bölüm olacak. Devam ediyoruz. Şimdi en son 78 abone varmış. Ben biraz oynadım video dışında. Şunu alalım. Şimdi ne videosu çekiyormuşuz? Yani bu arada arkadaşlar sesimi telefondan kaydediyorum. Bir sorun çıkabilir belki. Devam edelim ama sesim daha iyi çıkacak çünkü denedim yani. Cızırtısız çıkacak. Bu arada arkadaşlar ilk video bayağı izlendi, yani sevildi. Birkaç grupta da paylaşmıştım ben videoyu. 3 like 3 de dislike geldi. Olsun, benim için sıkıntı değil. Ne kadar dislike atarsanız atın beni yıldıramazsınız bu YouTube şeyinden. Benim için sıkıntı yok yani. Şimdi ne diyor? The Game Freezers diyor. Oyun soğutucum diyor. Bir şeyler diyor. O zaman bu olabilir ya. Evet, doğru oldu. Sesi de tamamen kapattım. <clears throat> First game learning how to play diyor. Birinci oyun öğrenmeye başlıyorsun diyor galiba. Şunu diyelim. Yine doğru oldu. Tamam. Next diyelim. Peki. Başta ne olabilir? Şunu başa koyalım bence. Yok. Sen böyle gel. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Videoyu renderlasın bakayım. Evet, video <laughs> kalitemiz 3. Gerçekten çok iyi. Evet, süper. <laughs> Neyse, devam edelim. Publish video diyelim. Aha, bilgisayar bozuldu. Tamir ettirelim ya. Repair, evet. 20 dolarımız gitti. Evet, ne diyor? Uyuyalım biraz. Lan uyu. Neyse, tıklamıyor. Görüntü inşallah böyle kalmayacak. Uyursam bugün ama neyse, adam varken uyuyamıyoruz herhalde ya. Mantıken öyle olması lazım. Aa, bana ne ya, ben uyuyacağım. Niye uyumuyor? Bilgisayara mı tıklamamız gerekiyor? Abi. Heh, tamam. Şimdi oldu. Ne diyor? Upgrade diyor. Bir şeyler mi alacağız? Aynen abi. Fare alalım. Bir de klavye alalım. Tamam, kaç para tuttu? 42 dolarımız kaldı. Güzel. Uyuyalım biraz. Task complete diyor. Tamam, bunu yapalım. Uyu bakalım biraz.
Ah, şeyimiz de geldi hemen. Tamam, mikrofonu ama ne mikrofonu ya. Klavyemiz geldi. Şimdi tamam. Klavye diyorum ya. Faremiz geldi. Klavyemiz de geldi. Yeni oyun mu çıkmış? İlk önce benim şey yapmam lazım ya. Şunu biraz gameplay çekmemiz lazım. Devam et. 126 izlenmiş. Ne diyor? Ha tamam. Next. İyi ya, 23, 24, 25 kuruş falan dolar geliyor işte ya bir şeyler. First game tutorial'dan da diyor. Bu olabilir. Aa, yanlış oldu ya. Bunu çok anlamıyorum ama. Starting a game. Ha, şimdi. Bu olabilir. Yine olmadı. Neyse ya, boş ver. Evet. Hayır ya. Ha, şimdi oldu, tamam. Devam et. Video kalitemiz 3. Yine 3. Anam. Ha tamam, devam ediyor. Telefon kapandı da. Vermiş, tamam. Bakayım, 4 dakika oldu, inşallah kapanmaz. Ya bu ses kaydedicisi gerçekten çok iyi. Ben de bayağı baktım. Work var burada, çalışabiliyoruz. Biraz oyunu inceledim ben. Bu ses kaydedicisi gerçekten çok iyi. Boş alan diyor 7826 MB. Bu bana yeter de artar bile. Şimdi ben buradan kaydettiğim sesi Gmail'ime göndereceğim. Buradan paylaşabiliyoruz. Gmail'ime göndereceğim. Oradan MP3 çaları dönüştüreceğim. Sonra buradaki ses kaydımı sileceğim ve tekrardan boş alan kalacak. Evet, yani çok iyi bir ses kaydedicisi yani. YouTube'dan araştırdım, buldum yani böyle bir şey. Yorumlarına da baktım. Google Play'de bayağı iyi yorumlar vardı. Hiç kötü yorum yoktu. Şimdi 210 izlenme olmuş. Peki okuldan gelelim bir. Video çekelim bir daha. Tamam. 72 bir dakika, yeni oyun alayım ben ya. XP geldi ya. Go shopping diyelim. Webcam'lı videoda da gelebilir bu arada arkadaşlar. Ne diyor? Yeni oyun gelmiş. Telefonumuz da ne kadar adi ya. Yok, bu değil. Bu da hiç değil. Amazing anam. Heh. Amazing on. Popülerlik olarak abi ben bunu alırım. 49 dolar ama yine de alacağım abi. Videolarımda bayağı gelişme kaydedebilirim. Ah, annem geldi, kızmasın. Kızmaz. Ah, kızdı ya. Yine kızdı anasını. Okula gitmiyorsun diye abi, gidiyorum. Daha kırmızı olmadı. Aa, oyunumuz da geldi. Tamam, hemen videosunu çekelim. Şu oyunu artık silmek, aman satmak istiyorum ya. Abi yine kapandı. Heh, tamam. Sell diyelim. Tamam, onu sildik.
Şimdi şu yeni gelen oyunu bir çekelim. İlk görüşü çekemiyoruz. İlk bakışı. O zaman biraz bu videodan sonra ben bir work yapayım, çalışayım. Paramız biraz artsın, 26 dolardan artsın. Bir mikrofon falan alayım. Recording başlıyorsun diyor. Hello deriz ve hello. Ben de diyorum mesela merhaba arkadaşlar diyorum. Onun gibi demek istiyor. Hidden item arıyorsun diyor. Ya arıyorsun ya da buldun diyor. Happy singing bu olabilir. Funny. Aa, olmadı ya. Oha abi. Karıyı katletmişler. First game learning how to play. Oynamayı öğreniyorsun diyor birinci oyunu. Hiçbirini seçemiyoruz. Tamam, devam edelim. Bunu getir başa. Add title diyelim. Devam et. Kaç dakika? 7 dakika olmuş. Evet. Bir 10-11 dakika çektikten sonra bitireceğim. Sonraki bölümlerde biraz daha fazla çekeceğim. Yemek ye hadi bakalım. Abi uyuman lazım. Yemek yeme be. Neyse. Yemek yedikten sonra uyusun, sonra direkt okul. Okulun yolu taşlı. Evet. Kanal iyiye gidiyor. Ne diyeyim yani, 30 işte bir ara düşüyor, bir artıyor. 30, 29, 31 abone arası bir şeyler şu anda. Yani iyi bence. Evet. Hadi uyu uyu. Çok uykusu geldi adamın, aman çocuğun ya. Bakalım, you look tired. Çok yorgun görünüyorsun diyor. Ben kötü yorumlar okumak istiyorum. Muhammed diyor. Aha, it's person is a YouTuber. I am Batman. Ben Batman'im diyor. I feel editing. Allah belanı vermesin senin ya. Beynine sıçayım senin. Elimden geldiği kadar küfür etmemeye çalışacağım. 164 tane abonemiz oldu. Çok iyi. Hatta 171 oldu. Ve bir daha artabilir. 834. O bayağı artıyor ya. Yetişemiyorum ben. Bu arada arkadaşlar size sürprizim var. Yeni bir oyun geliyor. Çok YouTube'da bayağı sevdiğim bir oyun. Dinozorlar falan var. Ama ismini söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Sadece son harfini söyleyeceğim. O da K. Gerisini söylemem. Evet. Bir video daha çekelim şunun. Gameplay ikinci videosunu çekelim. Wolf Team bilmiyorum ya. O seriyi devam edeceğim mi yoksa etmeyeceğim mi? Belli değil ya. Yine atarım ama video haftada bir iki tane atarım Wolf Team ya.
Ve hello. Bundan basit bir şey yok artık. İkinci seviyeyiz hala ama ya. Loading screen. Ekran yükleniyor diyor. Bunu seçeriz. Olmadı. Neyse. Şimdi işte first game how to play diyor. Doğru oldu, tamam. İşte yeni ne diyordum ben en son ya? Unutuyorum abi hep. Harbiden ne diyordum ben ya? Neyse. Devam edelim. İşte oyun gelecek. Son 1-2 dakikamız kaldı. Sonra kapatacağım. Ha, Wolf Team hakkında konuşuyorduk. Wolf Team haftada 1-2 tane gelebilir. Ağırlıklı olarak diğer oyunları başlayacağım artık. Wolf Team'den çünkü sıkılmaya başladım. 3 seneden beri abi oynuyorum oyunu, biliyor musun? Çardolu donatım var. Şu anda barut seti var ama bilmiyorum. Hatta envanterin tanıtımı yapmıştım. Onu da atacağım. Computer is working. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim artık. İşte böyle gidiyoruz. 264 abonemiz var. 1265'te izlenmemiz var. Ne diyeyim? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Dediğim gibi takipte kalın çünkü çok güzel dinozorlarla ilgili bir oyun gelecek. Dinozor falan eğitebiliyoruz. Siz belki tahmin etmişsinizdir. Şu aralar oyun portalda çok çekiyor. Sarp abiyle. Neyse. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayın. Görüşmek üzere.